Kiraz ağacında yırtılan
Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani
7 ay önce bizim bir kızımız oldu. Tanrı korusun. Eşimle beraber bu karara geldik. Kızımızın adını, ismini Ayıl koyak. Ve bu kararı tutmak için biz Sivil Kayıt Kuruluşu'na ya İran'da denilen Səbt Ahval'a gittik. Ve orada bizim bu adı seçmemize ve kızımıza koymağa engel oldular. Ve bize söylediler ki çünkü bu ad, Ayıl adı bizim listede yoktur. Siz bu adı kızınıza, çocuğuna koyabilmezsiniz. Yalnız bizim listede olan isimlerden seçebilirsiniz. Ve ben sordum ki ne yapmak lazım, ne etmek lazım? Söylediler ki Tahran'da 3 kişi var, Fars edebiyatı okuyan 3 kişi vardır ve onlar son karar verecekler. Onların son verdiği kararda hemen engel oldular ve kararları bu oldu ki yok, bu adı seçebilmezsiniz. Ve bizim söyledikleri, bir daha söylediler ki bizim kültürle yani uygun değil ama bizim yaşadığımız duruma tam uygun ve ilgili olan bir isimdir Ayıl. Yani zulme karşı ayılmak ve oyanmak anlamındadır Ayıl. Ama maalesef bu zamana kadar 7 aydır biz bu adı kimlik kartını alabilmemişik Ayıl'ın ve tabii ki burada İran'da kimlik kartı herkesin yoktur. Bütün sosyal hukuklardan mehrumdur. Mesela sigortası olabilmez ve sigortada olmasa mesela hastaneye gittikte o paralar ki sigortayla ödemelisen onun 10 katını ödemelisen ve Ayıl kızımın katarakt hastalığı, anadan olanda katarak hastalığı var ve biz bunun hastaneye apardık ve 3 defa ameliyat olunup gözüne Ayıl'ın ve özgür parası ödenilipti sigortası olmamağına rağmen. Ve yalnız bizim bu sorunumuz yoktur. Tabii ki bizim yani her bir şehirlerimizin, köylerimizin, dağlarımızın, derelerimizin her şey ki edebilipler adını değişipler. Yani Türkçeden Farsçaya çeviripler Azerbaycan'da, yani burada biz yaşadığımız yerlerde adını değişipler.